Ben bir garip Keloğlan.
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'taki bütün gizli emojileri göstereceğim. Gizli emojiler ne derseniz arkadaşlar. Mesela atıyorum gelirsin bu chat'e işte slash e bilmem ne bilmem ne yazarsın. Sonrasında işte enter'larsın. Karakterin bir animasyon dans yapmaya başlar. Bunlara arkadaşlar gizli emojiler deniyor. Bugün sizlere Roblox'taki bütün gizli emojileri gösterdim. Eğer videomu beğenirseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim. İlk gizli emojimiz arkadaşlar slash e wave. Şu şekilde bu komutumuzu enterladığımızda gördüğünüz üzere karakterimiz el sallıyor. Araştırmalarıma göre arkadaşlar bu emojiyi Roblox'un genel kitlesi biliyormuş. Ama ne hikmetse ben bilmiyorum. Ya bu videoyu yapana kadar öğrenmemiştim ama şimdi öğrendim. İkinci emojimiz slash e dance. Bunu da şu şekilde enterladığımızda gördüğünüz üzere karakterimiz bir dans yapıyor. Valla gayet de güzel bir dans yapıyor. Bazı videolar zaten fark edersiniz ben e, girerken bu komutları kullanıyorum. Yine Roblox'un yani bütün oyuncularının bilmesi lazım. Çünkü en bilindik e, emoji bu olduğunu düşünüyorum. Üçüncü emotumuz arkadaşlar slash e dance iki. Bunu da şu şekilde enterladığımızda karakterimiz Erik Dalı oynuyor. Tabii arkadaşlar bu Erik Dalı oynamıyor karakterimiz ama biz onu Türkler olarak Erik Dalı olarak adlandırmışız. Bence gayet de Erik Dalı oynuyor ama yani bu aslında Erik Dalı dansı değil. Ne dansı ben de bilmiyorum. Ya yine slash e dance'i bilen ya slash e dance ikiyi de bilir diye düşünüyorum. Dördüncü emotumuz arkadaşlar slash e dance üç. Şimdi diyeceksiniz oğlum bu üç, dört, beş böyle gidiyor mu?
Kuma la la, kuma la la, kuma la cabeza.
Yok arkadaşlar gitmiyor. üçte bitiyor. Bunu şekilde enterladığımızda şöyle garip bir dans yapıyor.
Nigga talking crazy, we.
Ne yapıyor anlamadım. Yine bir öncekinde dediğimin aynı şey yine burada da geçerli. Slash e dance'i bilen yani slash e dance ikiyi üçü de bilir diye düşünüyorum. Beşinci emotumuz arkadaşlar slash e point. Bu komutumuzu şöyle enterladığımızda gördüğünüz üzere karakterimiz böyle bir yeri işaret ediyor. Bunu zaten normal şu şöyle buradan da yapabildiğinizi e, biliyorsunuz. Evet şöyle. Şu şekilde buradan da yapabiliyorsunuz bu emotu. Ama bunu da yine chat'e eklemişler. <laughs> Nedenini ben de bilmiyorum. Altıncı emotumuz arkadaşlar slash e chair. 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 İnşallah doğru okuyorumdur yani chair. Chair bir de bir dakika.
Cheer.
Tamam doğru okuyormuşum. Bunu da arkadaşlar şu şekilde enterladığımızda görürüz karakterimiz böyle bir e, sanki böyle ne haber bro gibisinden yapıyor ve bakalım tekrardan. Ne haber bro? Biraz saçma oldu. Böyle bir seviniyor gibi sanki. Şöyle tekrar yapalım. Tam anlamadım.
Ya yok ya, sevinmiyor da. Böyle sanki birine el sallıyormuş gibi. Ne, ne yapıyorsun lan şerefsiz falan <laughs> yapıyor herhalde. Ee, bu yaptığım emot arkadaşlar çok bilinen bir emot olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ben de bunu bilmiyordum. Ee, bunu da ben yeni öğrenmiş oldum bu video sayesinde. Yedinci emotumuz arkadaşlar slash e launch. Zaten isminden de belli yani, e, gülme emojisi, kahkaha emojisi. Şöyle enterlayamadım pardon. Enterladığımızda şu şekilde arkadaşlar kahkahamızı atıyor. Böyle çok şey gibi, nasıl diyeyim, dalga geçer gibi atıyor. Şöyle tekrar bakalım. Yine bu gülme emojisinin de çok bilen olduğunu düşünmüyorum. Bu da yine az bilinen bir emoji. Sekizinci emotumuz arkadaşlar slash e Shrek. Lan doğru, Shrek değil. Pardon arkadaşlar, Shrek değil, slash e Shrek. Nasıl Shrek diye okudum <laughs> anlamadım. Bunu da şu şekilde zaten İngilizcesinden de aynı şekilde enterladığımızda, bak yine enterlayamadım. Şu şekilde ne oluyor falan yapıyor. Yine bu emojinin de çok bilindiğini zannetmiyorum. Zaten bunu yine sanırım şeyden yapabiliyorduk değil mi? Evet, buradan da yapabiliyorduk sanırım. Aynı şekilde şöyle. Dokuzuncu emojimiz arkadaşlar slash e salut. Bunu zaten yine İngilizcesinden anladığınız kadarıyla selam veriyor. Şu şekilde asker selam veriyor. Tam da benim üstüme uyumlu şekilde. Arkadaşlar emojilerimiz bitti ama size son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere private server'dayım ben şu anda, yani kimse gelmesin diye private server'a geçtim. Ve private server'ların bir özelliği var. Atıyorum mesela arkadaşlarınız geldi böyle chatinizi kirletti böyle. Gitti bir şeyler sürekli yazdı yazdı yazdı. Chatiniz böyle kirlendi. Siz de videoya gireceksiniz. Chatinizin böyle gözükmesini istemiyorsunuz. Geldiniz buraya. Slash clear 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 yazdınız ve enterladınız. Gördüğünüz üzere bütün chat kayboldu arkadaşlar. Gitti, temizlendi. Bu da hadi benden size bir kıyak olsun. Bu arada arkadaşlar videoda söylemediğim bazı emojiler var. O emojileri şu anda ekrana bıraktım arkadaşlar. Bunları gidip siz oyunlarda deneyebilirsiniz. Neden bunları size oyunda göstermedim arkadaşlar? Çünkü bunlar satın alınıp yapılan emojiler. Ya bu emojilerin oyunda işe yaraması için ilk önce gidip bu emojileri Roblox katalogdan satın almanız gerekiyor. Ben o kadar zengin olmadığım için gidip para veremedim. Bu yüzden size gösteremiyorum şu anda o emojileri ama siz eğer e, param var diyorsanız, Robux'um var diyorsanız gidip satın alıp bunları işte chatten deneyebilirsiniz ama tercih etmiyorum yani. Satın aldıktan sonra ne manası kalıyor chat'e yazmanın yani. Satın alacaksanız yani satın alınca her, her neyse ya bu kapat ya, hadi hadi görüşürüz.